Gündeme geldi. Siirtli Seyfettin Pekgöz, Kayabağlar köyündeki bir mağarada eşi benzeri olmayan bir hayvan iskeleti buldu. Ona göre bu bir dinozor iskeletiydi ve Pekgöz İstanbul'un yolunu tuttu, Show Haber'e ulaştı. Peki neydi bu ilginç hayvan iskeleti? Ekibimizin özel haberi. İzliyoruz.
Görmüş olduğumuz canlı incelendiğinde tamamen bütün bilimsel veriler silinip sil baştan yazılabilir.
İlk bakışta insanı dehşete düşüren bu canlının iskeletini bulan kişi Siirtli Seyfettin Pekgöz. Siirt Kayabağlar köyündeki mağaranın önünde buldu iskeleti. Ne yapmalıyım diye düşündü, durdu. Sonunda iskeleti teslim edebilecek bir yetkili bulmak için İstanbul'un yolunu tuttu.
İstanbul'a geleceğim, yetkili muhakkak ki bulurum ama aradım.
Kaç gündür buradasınız?
İki gündür buradayım.
Bulabildiniz mi kimseyi?
Yok, millete sordum ama öyle bir yer yok bilmem ne falan cinsinden bir şey işte yani.
Sonra Show Haber'i aramaya karar verdi genç adam. Biz de işi uzmanına sormak için yolla. Seyfettin abinin elindeki torbanın içindeki iskeletin ne olduğunu öğrenmek için dinozor inceleme merkezine geldik şimdi. Buradaki yetkililerle konuşup o iskeletin ne olduğunu öğreneceğiz. En azından neye benzediğini öğreneceğiz. Gerçekten biz de çok merak ediyoruz. Dinozor Araştırma Merkezi'ne bilgi almaya geldik. Burası Amerika'daki Jurassic Park'ın neredeyse kopyası. Çalışanlar bilim adamı değil ama dinozorlar hakkında oldukça bilgi sahibi. Yavru bir dinozoru andıran iskelet şu anda elimizdeki torbada, içinde ne olduğunu birazdan öğreneceğiz. Onun için de veteriner ünitesine geldik. Kapıyı açıyorum ve içeri giriyoruz. Neye benziyor?
Aslında ilk bakışta heyecanlandırır beni. Yani Coelophysis dediğimiz aslında bu ilk türlerine çok benziyor dinozorların. Ağız yapısına baktığımız zaman genellikle T-Rex'lerin veya diğer türlerin dişleri uzundur ve bu gitgide sıklığı aşağı doğru düşer. Fakat bunlarda belli noktalarda azı dişleri var. Yani ve bu da aslında çok eski bir e, yıllara dayanmadığını gösteriyor. Yani yeni türlerin arasında olabilir.
İskeletin hangi hayvana ait olduğunu öğrenmek için düzgün bir testten geçmesi şart. Kemikleri kimin ya da hangi kurumun analiz edeceği belli değil. Seyfettin Pekgöz huzursuz.
Ben Tahsir'den bunun için geldim buraya zaten. Teslim etmek için gelmiştim ben bunu. Elimde tekrardan geri döneceğim.
Yetkililer genç adamın çağrısına ne diyecek bilinmez. Bildiğimiz tek şey, siz bu haberi izlerken kendisi Siirt'e doğru otobüsle seyir halinde. Yanında dinozor olduğuna inandığı iskeletiyle.
Reklamlara gidiyoruz.